Seçilmiş kişi. Link diye çağrılan kahraman. Zamanı geldi. Yeteneğinin limitlerini göstereceğin bir trial geliyor. Evet. The Legend of Zelda'dayız. Bir günlük gecikmeden dolayı özür diliyorum çünkü doğum günü olayları falan vardı. O yüzden olabiliyor böyle şeyler ama şimdi karşısına oturabildim ve ilk defa sizinle birlikte göreceğim ben de. Siz daha önceden belki dün falan izlemiş <laughs> olabilirsiniz, bilmiyorum ama ben şimdi büyük bir merakla başlıyorum. Ve görevler yağıyor. Evet, Ancient Mask. Bu Majora's Mask olabilir. Fairy Clothes. Bir sürü kıyafet görevi geliyor. Bir dakika, bir durun, bir durun, bir durun. Twilight Relic, güzel. Tamam. Fantazma. Evet, D L C'ye giriş yapacağız. Bugün ilk D L C'ye. Ve e, biz bir görev alalım ilk önce. Böyle hızlı bir giriş oldu. Trial of the Sword'dan başlayalım tabii ki. Bence mantıklı. Bir haritama bakmak istiyorum. Vay, güzelmiş. Ha, buraya gideceğiz. Peki. Great Hyrule Forest'a gidiyoruz ve trial'ımızı başlatalım. Bakalım nasıl olacak D L C. Merak içerisindeyim. Küçük bir hikaye yedirilmiş olabilir. Tabii esas hikayeli D L C ikinci, e, ikinci D L C olacak. O yüzden ilkinden hikaye anlamında değil de oynanış anlamında bir şeyler bekliyorum açıkçası. Evet, Great Deku Tree'ye git de sana anlatsın modundaydı. Anlatsın, olur. Ben geldim. Sinematik var, güzel. Selam. Hmm. Zamanı geldi, evet. Ha, beni bekliyorsa ben trial'a varım zaten ya. Ha. Trial of the Sword olarak Ee, geçiyor bu. Tamam. <laughs> Koroklar da çok tatlı bu arada.
Ha, tüm silahlarım, armorum falan her şey gidecek öyle mi? Ha, geri alacağım tabii bunu tamamladıktan sonra. Ve Master Sword gerçekten benim olacak. Benim zaten, benim de ne güzel kullanıyordum. Gerçekten onu hak etmemiz gerekiyor demek ki. Peki. Peki olur. Şimdi ben o zaman kılıcı yerleştireyim böyle. Update oldu görev. Yeah. Güzel, hoş. Bakalım neler gelecek başımıza. Buraya bayağı donanımlı geldik yani, kalplerimizi falan. Fullledik, staminamız güzel. Evet, tamamen sıfırız ama Sheikah Slate'imiz var. Evet. Trial of the Sword'u bana sunuyorlar. Şöyle aldım. Birçoğunuzun silahı... Sen bir dursana ya. Hop. Bir dakika. Saldırıyorsunuz siz. Siz taş arıyorsunuz. Sen gel bakayım. Güzel. Ne oldu? İlki bitti. Tamam, rahatmış. Okey. Şunu alayım. Hatta şurada bir şeyler var. Sıfırdan geliyorsak, Survivor'sak bunları kaçırmamamız lazım. Sizden bir şey düşmedi. Başka da bir şey yok gibi görünüyor en azından. Taşları kaldırırsak eğer. No. Tamam o zaman. Her türlü silaha ihtiyacımız var aslında da. Neyse biz bir ikinciye geçelim. Bakalım neler olacak ikincide. Aa, bu biraz sıkıntılı, bunda okçular var.
Oo, orada da bir şey var. Tamam. Tamam, görünmeden. Aa! Hepsi senin yüzünden. Yayını almalıyım. Ama ok da lazım. Ok var mı ok? Ee, sorry. Var. Başka? Var. Onu indirdim. Bir dakika ya. Heh. Tamam. Kaçma zamanı. Güzel. İyi bir kalkan geldi. İyi bir kılıç da geldi. Sen çok yaklaşma. Oo, onu patlatıp bunu da yaktık. <laughs> Güzel. İyi harekette. İyi harekette. Yay. Şunu alayım. Yukarıda benim için özel bir şeyleriniz var mı acaba? Hmm. Şey. Şunu almam lazım. Arrow. E güzel. Burası da güzelmiş. Paraglide'ım var ama. Güzel. Şimdi... Hmm. Bununla biraz ilerleyelim de bakalım. Bir sonrakine geçiyoruz. Burada neler var? İşte bunu bekliyordum. Canımı yakmanıza izin vermemeliyim sadece. Hala mı? Son okumu da sana attım. Sizi biraz uzakta tutacak bir sistem bulmak lazım ya.
Bir tanesini taşla vurdum gerçekten. Canımın gitmesini istemiyorum açıkçası. Gel. Evet, bunu da hallettik. Bu bölgede çok bir şey yok galiba. Açık alan direkt. Yani okum da bitti. O biraz yazık oldu ama. Ee, oklar. Yaylar. Yay yok. Olmazsa olmaz açıkçası. Şimdi kaçıncı kısma geçtik? Geleyim bakayım. Dördüncü kat. Şuraya bir çıkabilir miyim? Bir tepeden görmek istiyorum. Tırmanırken bu arada canım fulleniyor, güzel. O da mızraklı. Ha? Çok çabuk kırıldı. Ee, ha. Sakin ol ya. Sen bir git. Senin bovu biz alalım. Ama okum yok. Tamam. Panik yok. <laughs> Şapşal. Sen ne yapıyorsun ya? O club'ı alabilir miyim? Kim var şimdi? Şunu kullanayım. Hatta daha küçük bir şey kullanayım. Yukarıda bir şeyleriniz var mıdır sizin? Elindekini de bırakmadı. O elindekini bırakman lazım.
Heh. Eyvallah. Güzel. Yalnız bana biraz envanter vermeniz lazım. Silahlarım az yahu. Şimdi bir yukarı çıkayım. Arrow. Arrow. Benim bu arada güç... Aa, kullanabiliyorum bunları. Çok hoş. Bunu kullanırım o zaman düşmanlara karşı. Şimdi buradan bir şey... Aa, yanlış şey. İyi, bayağı bir şey çıkardım buradan. Bir üst katta bir şeyler var mıdır? Burada da var bir şeyler. Fire Arrow. Şimdi bu işe yarayabilir. Ekip yapalım. Bir de yiyecek. Ee, bir tane yiyeyim. Siz de az can veriyorsunuz ya. Beğenemedim resmen. Tamam, bir sonrakine geçelim o zaman. Şimdi silahları çok lüzumsuz harcamamak lazım. Hmm, buradaki abiler birazcık sıkıntı olabilir. Gelsene. Oo, siz ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Süper, biri gitti. Abi. Evet. Güzel. Yanma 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 yanma. Şunu da alayım. Moblin Spear. Şu içeride neler vardır kim bilir. Aa, yaşayan bir tane var. Gayretinden dolayı tebrik ediyorum.
Gerçekten büyük bir gayret örneğiydi. Ama senin silahını almam lazım. Bana silah lazım net bir şekilde. Şimdi bunu bir alalım. Ok falan var, güzel. Ama silah? Özellikle silah lazım. İki tane var. Üç tane var. Yani iki tanesi <laughs> faydalı olabilir o üç taneden. Tüh. Şuraya tırmansam tepesinde silah falan var mıdır acaba? Oradaki ses yankısı güzel olmuş. Hmm, bu silahlar beni götürmeyebilir. Bir yayıma bir bakayım. Bir tane yayım var şunun şurasında. Envanter konusunda birazcık sıkıntı yaşayabilirim bir sonraki el. Hadi bakalım. <laughs> Bir de boss. Bir de utanmadan boss yani. Bir tırmanabilirsen Link çok şey yaparız. Bir, bir tırmanabilirsen dünyalar bizim olur. Hı. Bir kaçalım. Evet, istediğimiz buydu. Aa, bu değildi. Gel buraya. Şimdi ben bununla nasıl indireyim ki bunu? Bırak. Uzaklaş. Oha! Tamam, tamam Talus. Sakin. Düş.
Hadi. Son silahım valla. Silahım kalmayacak Talus. Kahretsin. Hmm. Peki. Hayır. Peki. No. Şu yerdekiler nedir? Ok mu? Çok geri attı beni bu arada. Ne vurdum be? İyi ki balta dayanıklı. Hadi bitiyor. Yay! Şuf. Bir sonrakine hak kazandım öyle mi? <sighs> Önce biraz dinlenmem lazım. Silahım yok. Yani şu anda silahım yok. <laughs> Ama bir şekilde geçtik. Bari buralarda chest falan verseydiniz ya. Koskoca Talus'u yeniyoruz, yok mu bir şey? Burayı araştıracağım. Yok öyle hemen gitmek olmaz. Bunu vurursam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Abi dalga mı geçiyorsunuz? İlla alevli okla mı vurmamız lazım yani? Gerçekten hiçbir şey vermiyorlar ya. Çok ilginç. Peki ne yapalım? Neyse şöyle bir giriş yapmak istemiştim. Ee, esasen şu anda çok fazla zamanım yok. Ama bir girişi görmüş olduk en azından hep birlikte. Buraya kadar geldik. Talus'u yendik. Artık herhalde diğerlerinde Lynel falan da gelecek. İşte ne, ne bileyim Hinox gelir, sonra Lynel gelir büyük ihtimalle. Öyle yavaş yavaş ilerleyecek gibi görünüyor ama kıyafet falan da bulmamız lazım bir şekilde. <laughs> Bakalım, bu biraz daha zorlu gibi görünüyor normal oyuna göre.
Göreceğiz artık. Böyle bir giriş yapıp görmüş olduk en azından. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.